바보야 오늘은 안 된다고 말하지 마. 오늘만큼은 내게 두고 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘게 말하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지 마. 看着我，眼神不要再闪动，心动却有点疑惑。
Evet arkadaşlar, saçımın son hali böyle oldu. Şimdi sıra geldi makyajımızı yapmaya. Yüzümüzü nemlendirmiştik. Makyajımıza başlayalım. Kullandıklarım hiçbir reklam değil. Kapatıcı olarak Missha'nın B B. Ardından Missha'nın bu Juicy Pink allığıyla birazcık allıklanıyoruz.
心跳又像触碰到你心底的面孔。让爱在冲动，快触动。
Biraz hızlı gittim ama yani ters gittim. Wet n Wild'ın şöyle bir kontür ürünü var. O ürünüyle biraz kontür yapacağım.
바보야 오늘은 안 된다고 말하지 마. 오늘만큼은 내게 두고 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘게 말하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지 마. 当我手在你的肩，时间轻放慢一点，是永远陪在你身边，记录你每个笑脸。你的长发，哦，虽然丰富我
Daha sonra kaşlarımı şununla sabitliyorum.
自己红了脸。
Kaşlarımızı da sabitledik. Şimdi sıra geldi kirpik kıvırmaya.
하지마 오늘만큼은 내게 두고 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘게 말하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지마. Baby you, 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 yeah. You, you, you,
Evet, kirpiklerimizi biraz kıvırdıktan sonra şu teleskopik maskaradan süreceğim. Evet, farkı görüyorsunuz. Şimdi sıra geldi son adımımız olan ruja. Bunda da Maybelline Super Stay Teddy Tint'leri kullanıyorum. Bunları çok seviyorum. Böyle oldu. Şimdi saçlarımıza birazcık sprey sıkalım. Çünkü saçlarımı düzleştirip tekrar yaptığım için düşebiliyor. Taftımızı da aldık. Geldik. Bakalım. Gözümü kapatacağım. Her seferinde gözüme kaçıyor. Evet, son olarak böyle oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.